İnternette satın aldığı zayıflama kahvesini içtikten sonra fenalaştı. Sosyal medyada son dönemlerde yaygınlaşan doğal, tamamen bitkisel ifadeleriyle satılan zayıflama ürünleri ciddi sağlık riskleri yaratmaya devam ediyor. Türk Eczacılar Birliği artan şikayetler üzerine vatandaşları çok önemli bir açıklamayla uyardı. Birlikten yapılan duyuruya göre otuz iki yaşındaki bir vatandaş internette satın aldığı zayıflama kahvesini içtikten sonra fenalaştı. Kalbi duran genç adam hastaneye kaldırılarak entübe edildi. Uzmanlar bunun buzdağının sadece görünen yüzü olduğuna dikkat çekiyor. Açıklamada şu ifadelere de yer verildi. Sağlığın kısa yolu yoktur. Doğal ya da bitkisel denilerek pazarlanan bu ürünler metabolizmayı hızlandırdığı iddiasıyla satılıyor ancak ciddi sağlık riskleri taşıyor. Özellikle kolay çözüm, sihirli formül, hızlı zayıflatan çay kahve gibi vaatlere karşı dikkatli olunması gerektiği vurgulanıyor. Uzmanlara göre bu ürünlerin büyük bölümü denetimsiz şekilde internet üzerinden satılıyor. İçeriklerinde kalbi zorlayan maddeler bulunabiliyor ve çoğu zaman tüketicinin bunu fark etmesi mümkün olmuyor. Türk Eczacılar Birliği vatandaşlara şu uyarıyı yineliyor. Bu ürünleri hekim ya da eczacı danışmanlığı olmadan kesinlikle kullanmayın, sağlığınızı riske atmayın. Gerçekte zayıflamanın mucize bir yolu yok. İnternette satılan her ürün güvenli ve sağlıklı değil. Ve en önemlisi, bir ürüne bitkisel demek zararsız demek değildir.